Selamünaleyküm arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Yani bir insanın ehl-i sünnet itikadına sahip olması için inanılması zaruri olan meselelerden konuşacağız. Birinci mesele imanında şüphe olmaması. Yani imanda şüphe olmaz. Yani bir insan ben elhamdülillah hakikaten Müslümanım diyecek, müminim diyecek. Yani ben inşallah müminim demesi doğru olmaz. Çünkü sen inşallah dedin mi şüphedesin sanki. Yani Müslüman mısın? İnşallah. Yani emin değil misin sen? İn, inancında şüphen mi var? Yani bir insan hakikaten ben hakikaten Müslümanım demesi lazım. Yani işi havale etmesi doğru olmaz. İnşallah müminim demesi. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala buyuruyor ki müminler ancak o kimselerdir ki Allah'a Celle Celaluhu ve Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem iman ettiler. Ondan sonra şüphe etmediler. Allah Teala iman ettiler sonra şüphe etmediler buyuruyor. Sen şüpheliyim falan dersen o iman olmaz. Yani imanlarında şüphe yok. Şüpheye mal veren bir şey yok. Tereddüt yok. Kesin müminim demen lazım. Çünkü şüpheye mal verecek bir şey yok. Tereddüt edebileceğim bir şey yok dinimizde. Her şey ayan beyan ortada. Her şey hakikat ortada. İnanılması gereken şeyler bildirilmiş. Allah Teala'nın buyurduğu, Resulünün sallallahu aleyhi ve sellem duyurduğu şeylerin hepsine iman edeceksin. Yani senin şüphede kalacağın bir şey yok. Yani müminin imanında şüphe etmemesi lazım. Ben inşallah müminim denmez. Bilakis ben hakikaten müminim der. Çünkü Allah Teala öyle buyurmuş. Şüphe etmezler diyor iman ettikten sonra. Allah Teala insanları üç sınıf üzere ayırmış. Yani öyle bahsetmiş. Bir, Müslümanlar, müminler. İki, münafık. Üç, kafir. Yani bir kişi ya mümindir ya Müslümandır yani. Ya kafirdir ya münafıktır. Yani sen ya müminim diyeceksin elhamdülillah. Mümin değilsen kişi ya kafir oluyor ya münafık yani. Üç tane seçenek var. Ya elhamdülillah hepsine inanıyorsun. Elhamdülillah Müslüman der insan şeksiz şüphesiz inanıyorsundur yani. Yani Müslüman olmak için zaten bir insanın Allah Teala'nın buyurduğu, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem duyurduğu şeylerin hepsine yani inanması gerekiyor. Müslüman olmak için hepsine inanacaksın. Kafir olmak için hepsine iman şart değil. Birini bile inkar etse bir insan, işte kafir olmak için hepsini inkar etmene gerek yok. Kafir olmak için birini bile inkar etse insan hepsini inkar etmiş gibi oluyor. Çünkü bir, hepsini kim buyurduysa birini de o buyurdu Allah-u Teala. Yani birini inkar ettin mi zaten hepsini inkar etmiş gibi oluyor. Çünkü o birini de buyuran Allah-u Teala.
Yani mümin, Müslüman olmak için hepsine inanmak gerekiyor. Kafir olmak için hepsini inkar şartı yok. Birini bile inkar etsen hepsini inkar etmiş oluyorsun. Kafir oluyorsun Allah Teala muhafaza. Münafık zaten. Münafık sana kendini dıştan inanıyormuş gibi gösteriyor. Dıştan diyor ki ben de Müslümanım diyor ama kalbinden kendi biliyor. Seni aldatmak için veya sana zarar vermek için yalandan Müslümanım diyor. Kalbinden zaten inkar ediyor hepsini. O İslam'a zarar vermek için veya seninle dalga geçmek için, bir sıkıntı vermek için dıştan Müslüman gözüküyor. Kendi kalbinden zaten kafir olduğunu biliyor. Münafık da o demek. Münafık kendi kalbinden inanmadığını biliyor. Sana dıştan yalandan sana sen ben de Müslümanım gibi gösterip sana ya bir zarar verecek ya bir sıkıntı verecek. Senin gibi gözüküyor zarar vermek için. Sen şimdi bunlardan hangisisin? Allah'tan buyurduğu, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu şeylerden inkar mı ediyorsun? Yok. Sen inanıyorsan tamam Müslümanım diyeceksin o zaman elhamdülillah. İnkar ediyorsan zaten o zaman insan kafir oluyor. Sen istediğin kadar Müslümanım de o zaman zaten kafir oluyorsun. İnkar ediyorsan. Veya senin kalbinde sen inanmadığın halde insanları aldatmak için, kandırmak için ben Müslümanım diyorsun. Yok. Sen zaten yakinen inanıyorsun. Elhamdülillah Müslümanım diyorsun. Aldatma gibi bir niyetin yok. Senin imanda sıkıntın yok. Yani vesveseyle şüpheyi de karıştırmamak lazım. Bak vesvese sen imanın vardır. Yakini, inancın vardır şüphesiz. Şeytan sana kalbinden ya yoksa falan o sana vesvese verir. O şüphe değil ki. Sen onu zaten imanın senin sağlam. Şeytan sana vesvese veriyor. Onda bir sıkıntı yok. Bak vesveseyle şüpheyi karıştırmayacağım. Vesvese halis imandandır buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Boş eve hırsız girmez. Sende iman var ki şeytan çalmaya çalışıyor. Sana vesvese veriyor. Yani vesvese olması gayet normal. Vesvesede sıkıntı yok. Şüphe başka bir şey. Şüpheyi sen kendin bilerek düşünüyorsun. Vesvese kendiliğinden gelir sana. İstemsiz. Ama şüphede sen kendin kasıtlıyorsun. Acaba ahiret ya o yok mu acaba? Olmayabilir. Allah Teala yoksa o ot gibi bitip gideceksem sen kendin düşünüyorsun böyle. Boşuna mı yapıyorum ben bunları? Yani burada şüphede sen kasıtlı düşünüyorsun. Melekler yok bence. Haşa, haşa. Sen şüphede kasıtlı böyle iman şartlarıyla ilgili kasıtlı böyle inkara gidiyorsun. Bile bile yapıyorsun. Ama vesvesede kasıtlı değil. Senin imanın var. Şeytan oradan senin aklına şüphe sokmaya çalışıyor. Seni böyle tereddüde sokmaya çalışıyor. O, o zaman o halis imandandır yani. Sende iman var ki şeytan çalmaya çalışıyor. Sen boş ev olsan şeytan seninle uğraşmaz. Lan zaten bu zaten kafir der. Kimle uğraşıyor daha çok? Kime vesvese veriyor? İmanı sağlam olana. Seni böyle vesveseyle sıkıntıya sokmaya çalışıyor ama vesvese bir yandan da iyi. Niye? Mesela bir konuda sana iman hakikatlarıyla ilgili bir konuda sana vesvese verdi. Acaba şu var mı diye. Sen zaten var diye inanıyorsun ama sana vesvese verdiği için sen o konuda daha çok araştıracaksın. Daha çok imanın kuvvetlenecek o konuda. Daha zaten şüphesiz inanıyorsun ama araştırdıkça daha çok yakinin artacak. Vesvese bir yandan kötü gibi gözüküyor ama senin o konuda kendini geliştirmene vesile oluyor bir yandan. O yön, ama senin bakış açına göre değişiyor işte. Bakış açın böyle olursa kendini ne yapıyorsun? Daha çok geliştiriyorsun o konuda. Vesveseyi bile kendi hayrın yönünde kullanabiliyorsun.
Yani arkadaşlar imanda şüphe olmaz. İşte inşallah Allahu Teala vardır. Haşa öyle bir şey söylenir mi? İnşallah ahiret vardır. Ben var diye inanıyorum ama inşallah vardır. Olmayabilir gibi sanki. Böyle bir laf söylenir mi? Allah Teala muhafaza insan dinden çıkar yani böyle. İnşallah cennet vardır. Allah Teala var buyuruyor. Kesin var buyuruyor. Sen diyorsun ki inşallah vardır. Sanki böyle şüphede gibi bakıyorsun haşa. Yani Allah Teala bir şey var buyuruyorsa sen nasıl şüphe gibi, şüphede gibi gösterirsin? Allah Teala buyurduğu, duyurduğu her şeye şeksiz şüphesiz inanman lazım. Araştıracaksın tabii ki. İmanın ilk başta sağlam olması için kişi ne yapıyor? Hemen böyle vardır diye değil, araştırıyorsun, bakıyorsun Kur'an-ı Kerim hiçbir, şu ana kadar ki hiçbir şey yok yani şüphesiz. Hiçbir içinde kusuru şey yok. Kimse zerre miskal hata bulamamış içinde. bin dört yüz sene önce buyurulan şeyler bu kadar teknolojiyle yeni buyuruluyor. Kur'an'da bilimsel mucizeler var, gaybi haberler. Yani içinde neler neler yani. Bu kadar teknolojiyle yeni bulunan şeyler teknolojinin olmadığı zamanda buyurulmuş o kitapta. Sen anlıyorsun ki bunu o teknoloji olmadığı zamanda bunu bir insanın bulması, bilmesi imkansız. Anlıyorsun ki o zaman bunu ancak yaratan bildirilebilir teknolojinin olmadığı bir zaman, bir zamanda. Ondan sonra gelecekten haberler veriyor. Bir diyor ki şu, şu zamanda olacak diyor. Bir bakıyorsun oluyor. İnsanın bunu bilmesi, bulması, hadi bir taneyi attı tuttu diyelim aşağı. Yüzlerce var. Hepsini insan tutturabilir mi? Anlıyorsun ki o zaman bu kesin yani. Hani bir mesele olsa insanlar der ki hadi o attı tuttu haşa. Ama bu yüzlerce mesele var. Bir tane değil ki. Hadis-i şeriflerde de aynı şekilde Peygamberimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem. Şu sahabem şu, şu savaşta vefat edecek diyor. Şurada vefat edecek diyor. İstanbul şu vakitte işte fetholunacak diyor. Attı da mı tuttu haşa? Bir tane değil işte böyle yüzlerce belki binlerce. Ondan sonra mucizeler var. Binlerce insan tarafından görülmüş. Peygamberlerin mucizeleri. Bu gibi yani bir sürü şeyler var. Yani tek bir yönden değil yani. Bir yönden değil yani. Tutunabileceğin binlerce yön var. Yüzlerce, binlerce yön var. Senin bunlardan dolayı imanın zaten şüphesiz oluyor. Sen daha neyinden böyle şüphe eder gibi yani imanda şüphe olmaz arkadaşlar. Birinci mesele bu Ehl-i Sünnet itikadında. Allah Teala'nın buyurduğu, Resulünün sallallahu aleyhi ve sellem duyurduğu şeylerin hepsine şeksiz şüphesiz inanırsın, iman edersin. İmandan sonra Allah Teala onlar şüphe etmediler buyuruyor. İman ettiler. Sonra hiç şüphe etmediler buyuruyor Allah Teala. Ve olursa insan Allah Teala muhafaza dinden çıkmasına sebep olur. Ben şüpheleniyorum acaba ahiret var mı dedim mi? Vesvese olarak demiyordum. Bak kasıtlı kendin böyle düşünüyorsan sıkıntıya düşersin. Vesvese zaten ölünceye kadar şeytan herkesle uğraşıyor Müslümanlarla. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki e, boş eve hırsız girmez diyor. Sende iman var ki şeytan seninle uğraşıyor, çalmaya çalışıyor. O yüzden vesvese veriyor zaten. İman olmasa şeytan uğraşmaz seninle. Vesveseden kastetmiyorum. Sen kasıtlı düşünüyorsun böyle. Bile acaba şu var mı? Acaba olmayabilir. Yoksa işte boşuna yapıyorum falan diye. Sen demek ki imanını sen iman etmemişsin tam düzgün. İman etmiş olsan böyle konuşmazsın.
Kendi imanımızı da kuvvetlendirmeye çalışacağız. Yani iman artmaz eksilmez. Peygamberimiz nelere inanıyorsa ben de aynı inanıyorum ama iman kuvvetimiz aynı değil. Lamba gibi düşün. Hepimizin inandığı şeyler aynı ama voltajı herkes de aynı değil. İmanın nuru, yakini, kuvveti herkes de aynı değil. İnandığın şeyler, boyutu herkes de aynı. Aynı lamba ama voltajı herkes de farklı gösteriyor. O da imanın kuvvetiyle ilgili bir şey. Haramlardan sakındıkça, ibadetleri yaptıkça imanın nuru, kuvveti yani voltajı gibi düşün artıyor, kuvvetleniyor. O yüzden yani inandığımız şeyler hepimiz aynı. Herkes imanın altı şartına inanıyor. Zaten Müslüman olmak için inanman gerekiyor. Birini inkar etsen kafir oluyorsun ama sen işte ibadetleri yaptıkça, haramlardan sakındıkça, iman meseleyle ilgili okudukça, konularda sohbetler dinledikçe, kendini geliştirdikçe ne oluyor? İmanın yakini, kuvveti, nuru artıyor. Onda da işte senin mücadelen gerekiyor. Bir inandım diyorsun. Bir de o konuda sen araştırmalar yaptıkça ne yapıyorsun? İmanın kuvveti artıyor. Tam inandım demenle de Müslüman oluyorsun. Sen araştırıyorsun çünkü buyuruyor. Bakıyorsun hiçbir şekilde hiç zerre miskal içinde kimse bir noksan bulamamış. Evet diyorsun, bu doğru, hak kitap, Kur'an-ı Kerim, sen kitabı, Allah Teala'nın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iman ediyorsun ama bir de tam detaylı böyle araştırdıkça, haramlardan da sakındıkça, ibadetleri yaptıkça daha çok kuvvetleniyor. Bu da senin seçimin işte. Zaten birincide kalırsan şeytan vesveseyle belki seni aldatabiliyor. Sonra sen kendi kendine sen şüpheye düşürüp sen raydan çıkabiliyorsun. Ama sen kendini geliştirdikçe bu sefer şeytan sana vesvese verse bile ne yapıyorsun? Onu takmıyorsun. Önemsemiyorsun. Değil mi lan? Benim imanım kuvvetli zaten. Ben bunu araştırdım. Delilleriyle iman ediyorum. Zerre miskal şüphem yok. Sen istediğin kadar şey yap. Takmıyorsun. Önemsemiyorsun. Ne yapıyorsun? İmanını sen araştırdıkça daha çok kuvvetleniyor zaten. İşte bunun için de insan kendi mücadele vermesi gerekiyor. Ne yapacaksın? Kitaplar okuyacaksın. Ehl-i sünnet alimleri, mesela Risale-i Nurlar bu konularda çok faydalı. Diğer ehl-i sünnet alimlerin kitapları olabilir, sohbetleri olabilir. Birçok böyle yani konularda. Müslüman, Müslüman eşek arısı gibi değil haşa. Bal arısı gibi. Her ehl-i sünnet olan bütün alimleri dinlersin. El itikadı ehl-i sünnet olduktan sonra ehl-i sünnet olan bütün alimleri çiçek gibi düşün. Hepsinden bal gibi böyle alırsın, balını alırsın hepsinden bal gibi olursun. Arı böyle yani. Ama kafirler, münafıklar eşek arısı gibi. Ne bir faydalı bir şey üretebiliyor bal gibi, ne de hep zarar yani. Soktuğumuz zarar ziyan böyle değişik bir şey. Müslüman bal arısı gibi. Ehl-i sünnet alimler çiçek gibi hepsi yani. Hepsi sana faydalı ama ehl-i sünnet olacak bak. İtikadı bozuk bir alim olursa sana yüzde seksen doğru konuşur. O yüzde yirmi bozuk inancı bir aşılar, zehirler seni, itikadını bozar. İşte imanın beş şartını sana, ha ben de inanıyorum da. Ha sen dersin ama bu da Müslüman. E, kadere inanmaya gerek yok der. İmanın altı şartını inkar ettirir. Kafir olursun, Allah-u Teala muhafaza, dinden çıkarsın. Dikkat edeceğiz. Ehl-i sünnet vel cemaat itikadı üzere olan alimleri dinleyeceğiz.